Şimdi gradient checking nasıl yaparız? Yazdığımız şeyin doğru olduğundan nasıl emin oluruz? Nasıl kontrol ederiz? Buna bakacağız. Şimdi bizim e, neural network'ümüzde W'dan, W birden, B birden başlayan ve W L B L'e kadar giden e, parametrelerimiz var. E, gradient checking yapabilmek için de yapmamız gereken ilk şey, bu parametreleri alıyorum, e, bir vektöre dönüştürüyorum. Concatenate yazıyor burada da. Yani almak ve birleştirmek demek aslında. Alıyorum bunların hepsini, bir vektöre dönüştürüyorum. Bir e, teta, teta vektörüne dönüştürüyorum. Buna da teta diyor. Büyük bir vektör. E, o yüzden de şey, şimdi cost function'ı ben e, J function'dı ve içine W B yazıyordum. E, cost function hatta minimumu, yani e, cost function'da minimum değeri verecek W ve B değerlerini arıyordum. Amacım buydu. Ama şimdi ben bunu e, teta vektörüne dönüştürdüğüm için artık cost function'da teta cinsinden, yani teta'ya bağlı bir şey olacak. Yani J theta diye yazacağım bunu da. Burada okeysek devam ediyorum. Şimdi aynı şeyi e, D W ve D B için de e, D theta vektörünü oluşturuyorum. Aynı burada nasıl teta'yı oluşturduysam D W ve D B için de bunları concatenate ederek e, şey D theta vektörünü oluşturuyorum. Şimdi buradaki soru diyor ki oluşturduğumuz D theta e, J theta'nın bir gradienti mi? Yani J theta'nın eğimi mi? E, bunu soracağız diyor. Şimdi bunu araştıracağız. Şimdi J theta dediğimiz e, theta birden theta iki, theta üç diye devam ediyor. Theta vektörünün boyutuna bağlı. Yani bizim weight'imizin, bias'ımızın boyutlarına göre e, şey oluşturuyoruz theta vektörünü.
A, affedersiniz, araya girdim ama bir önceki slayta gelir misiniz?
Bu değil. Tabii tabii. Gelemedim, pardon. Heh.
Bir, e, şu J theta vektörünü nasıl tanımladık? Bir dakika. Ee, şu e, W, V and B e, first layer'ın ve sonraki de son hani her layer'daki V and B'yi e, theta olarak tanımladık, değil mi?
Ya evet, bütün e, şeyleri, bütün layer'lardaki W'ları ve bias'ları alıyor, tek bir vektörün içine atıyor.
Evet. Evet, evet anladım. Peki o zaman neden e, theta bir, theta iki dedik? Theta first. İkinci slayta gelirseniz. Direkt atladım ama. <laughs>
Zaten o birinci katmanlar için yapıyor, ikinci katman için yapıyor, L, L'inci katman için de yapıyor aynısını. Teta olarak. Her bir teta hepsinde farklı olarak anlamına geliyor.
Hmm.
Yani burada şey e, şöyle, aslında burada da aynı şey yazabilirdik de burada theta yazmış. Aslında şunun aynı şey. C theta dediğimiz C theta bir theta iki diye devam ediyor. Hani nasıl e, şey yapıyorduk ya geçen haftada bu backward prop yaparken falan e, küçük W yazıyorduk. Ondan sonra büyük W vektör notation'a geçerken o büyük W dediğimiz şey küçük W birden M'e kadar olan W'ların bir column vektörü halinde bir matriste birleştirilmesiydi. Bunu da onun şekilde düşünebilirsin.
Evet evet.
E, yani theta dediğimiz theta birden işte atıyorum L'e kadar olanların birleşimi aslında.
E, tamam, şimdi anladım. Teşekkürler. Çok sağ olun. Anladım.
Okey. Şimdi C theta'yı da yazdık. Ee, gradient check yapabilmek için her i değeri için burada bir for loop kuruyoruz. Her i değeri için, yani her theta için e, d approximation belirliyorum. D, d approximation i, yani her i için yapıyorum bunu. E, iki taraflı ekleme çıkartma yapacağım. E, hani az önce yapmıştık ya, epsilon eklemiştim, epsilon çıkartmıştım. Sonra aradaki fark neydi? iki epsilondu. Ona bölmüştüm. Burada şimdi i değeri yaptığım için e, C'deki tetaların arasında theta i'ye ekliyorum ve theta i'den çıkartıyorum. O yüzden bu şekilde yazıyorum. Burada sıkıntı yoktur umuyorum. Şimdi bu da e, yaklaşık olarak d theta i'yi veriyor bana. E, bu da C'nin e, theta i'ye göre türevi demek. Kısmi türevi. Şimdi sonunda elimde iki tane vektör oluyor. D theta approximation bir de d theta. E, bunlar birbirine yakın mı değil mi? Ne kadar uzak? Buna bakacağım. Yani aslında az önce yaptığımız e, error hesaplamayla, approximation yapmayla şu an yaptığımız arasında neredeyse hiçbir fark yok. Mantık tamamen aynı. Sadece burada yaptığım şey e, weight'leri, bias'ı bir vektörün içine atıp yani cost function'ını bu şekilde yazmak ve cost function'ına uygulamak. Yaptığım tek şey bu.
E, Peki burada e, epsilon'u sadece o baktığımız i değerine ekleyip veya çıkartıyoruz, değil mi?
Evet.
Tamam.
Ama her i değeri için de bunu yapıyorum.
Hı hı. Ama diğerlerine dokunmuyorum. Hani mesela ayıncı elemana bakınca bire ikiye veya diğer bir şeye epsilon eklemiyorum.
Hayır, dokunmuyorum.
Zaten mantıksız öyle bir şey.
Aynen, aynen dokunmuyorum. Sadece baktığım değere.
Tamam.
Okey. Bunlar birbirine ne kadar yakın? Bunu nasıl anlarım? Ee, bunun için de şöyle bir şey kullanıyor. Ee, iki vektör arası uzaklığı hesaplıyor ama e, bunu de- demiş ki işte kareyle yapmıyorum. L T O normalization kullanarak yapıyorum demiş. Ee, bunu normalize etmek için de işte şuna bölüyor. Yani D, d theta approximation'dan d theta'yı çıkartıyor. L T O normalization oluyor. Bunların e, tek tek L T O normalization'ların toplamına bölüyor. E, bu şekilde aslında e, şey buluyor. E, aradaki e, farkı buluyor gibi. Yani epsilon değeri. Biz buna epsilon demiştik. E, Epsilon'u da genelde şey diyor Andrew Ng, ben on üzeri eksi yedi alırım diyor. Eğer on üzeri eksi yedi çıkarsa, bu zaten çok küçük bir değer. Muhteşem, harika bir sonuç elde etmişiz demek ki. E, yani bizim yakınsadığımız değerle gerçek değer bayağı bir yakın bir şey. O yüzden e, bu iyi bir şey diyor. Eğer on üzeri eksi beş ise diyor ki hani hata olabilir de olmayabilir de ama ben diyor bir gidip bakarım tekrar geri. Her şeyi doğru yapmış mıyım? Ama eğer on üzeri eksi üç ya da daha büyük bir değer çıkmışsa artık endişelenmeye başlayın. E, orada bir sorun vardır. Gidin tekrar kontrol edin yaptığınız işlemleri diyor.
Aa, yine araya girebilir miyim? Bununla alakalı bir makale, bir yazı var mı acaba?
Tabii.
Burası beni matematiksel olarak tatmin etmedi de.
Ee, bence vardır. Yani şu an bakmadım ama mutlaka vardır. Ee, İstersen şeyden sonra bakıp atabilirim.
Yani tabii ki, teşekkürler, sağ ol.
Okey. Ya burada zaten genel olarak hani bu kursun ve videoların amacı e, intuition'ı vermek ve kafanızda genel bir şey oturtmak. E, ama yine tabii proof'larına ve işte makalelerine nereden geldiğine bakmak istiyorsanız hepsinin mutlaka kaynağı vardır. Hani e, boş değil, bir yerlerden geliyor ve ispatlanmış. Okey.
Bir şey sorabilir miyim?
Hı hı.
Ama bundan sonra da sorabilirim, fark etmez.
Yok yok, söyleyebilirsin.
Tamam, şimdi biz e, ait yani i'inci değer için şeylere bakıyoruz ya, approximation ve derivatifine bakıyoruz. Ondan sonra yakınlar mı diye bakıyoruz.
Hı hı.
Velev ki i eşittir üç iken bana işte bir on üzeri eksi üç gibi bir sayı verdi ve ben işte endişelendim, bakacağım. Bizim zaten implementation'ımız vectorized bir şey olduğu için nasıl ben bir indisin, yani tek bir şey nasıl değiştireceğim ki? Tek bir şeyin gradient hesaplaması nasıl bozuk olabilir? Ben zaten ben matrixlerle hesaplıyorum.
Ya bunu şey diyor mesela. Ee, anladım demek istediğin de Andrew Ng de mesela bunu şöyle anlatıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Ee, yani şey yapabilirsin. Debug yapabilirsin, debugging yapabilirsin. Ee, ve işte hani aslında orada tek tek bakabiliyorsun. İ eşittir üçken mesela ne oluyor? Çok mu uzak kaldı? De, belki o layer'da bir problem var demek ki. O layer'daki hidden unit'lerde belki bir problem var. Ya da bilmiyorum, o layer'la ilgili başka bir problem var. Diyor ki o layer'a git. İşte ne bileyim, orada yaptığın işlemleri bir daha kontrol et. Implementation'la da ilgili bu. Ama debugging yaparak buna bakabilirsin. Sorunu tam cevapladım mı bilmiyorum ama eğer hala bir soru işaretin varsa konuşabiliriz.
Yani şeyi anlayamıyorum. Atıyorum debug'ı nasıl yapacağım yani? Ee, eğer sadece bir üçüncü şeyin bozuksa ben zaten hepsini vektörlerle şey, şey matrixlerle hesapladığım için hani hepsini ayrı ayrı hesaplamıyor gibiyim ama yine de bilmiyorum. Belki de şeydir.
Yok işte yani şey yok, normal bu coding yani, tamam hani bununla alakalı değil. Normalde de herhangi bir kod yazdığın zaman herhangi bir for loop düşün yani. Her bir i değeri olduğunu görebiliyorsun debugging yaparken.
Yani demek istediğim anlaşıldı mı tam emin olamadım ama.
Ha, ben şöyle düşündüm. Aynısını ben de düşündüydüm. Şimdi e, eğer yorumum doğruysa bilmiyorum. Biz theta değerlerini her bir e, V her bir V ve B'yi theta bir, theta iki, theta üç diye sıraladık ya. Ve bunlar hani e, normal şartlarda biz activation'ın içine koyuyoruz, değil mi?
Hı hı.
Ama burada biz parametre olarak düşünüyoruz. Bunlar e, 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 input olarak parametre ama birbirlerinden farklılar. Hani nasıl diyeyim? E, aralarında activation, aktivasyon fonksiyonu e, function var. Aslında biraz garip bir şey ama debugging yapmak için gerekli. E, e, öyle düşündüm. Hani birbirlerinden bağımsız düşünmemiz gerekiyor. Senin söylediğin gibi de örneğin e, ikinci layer'daki atıyorum e, weight'leri ve B'leri bulabilmek için şöyle anlatayım. Örneğin biz epsilon ekledik ya I, e, I theta i'ninci layer'e. E, epsilon ekledik ya, epsilon çıkardık.
Hı hı, hı hı, evet.
Normal şartlar altında düz bir function düşünün. İki tane e, input olsun, x bir ve x, x iki. Biz buna epsilon eklediğimiz zaman ve epsilon çıkardığımız zaman ikisinden de çıkarıp eksiltmemiz gerekiyor. Tekinden çıkarıp eksiltemeyiz. Öyle bir şey hani e, garip olur. Hani türevini alırken de ona göre almamız gerekiyor. Yani türev, türevin şeyi o. Ama burada birbirlerinden bağımsız olduğu için layer'lar aralarındaki aktivasyon fonksiyonu olduğu için bunu yapabiliyoruz. Ve bu sayede debugging yapabiliyoruz. Ben böyle düşündüm ama yani kendimi de tatmin etmedi. Ama benim düşüncem bu.
Hmm. Ya ben böyle düşünmemiştim mesela ama bana çok mantıksız gelmedi söylediğin şey.
Benim ya şöyle aslında hani e, biz zaten bunları her e, i için, her e, theta değeri için ayrı ayrı şu an mesela d theta'yı e, saklayabiliyorsak d theta elimizde var. I değeri için bir d theta elimizde var. Onun o i değeri için approximation da e, elimizde var. E, eğer bir e, d theta'nın hani mesela bir bakıyoruz, genelde bir on üzeri eksi yedi trendi görüyoruz e, diyelim. Bir tane i elemanında işte on üzeri eksi iki aldık. Hani aslında debug tarafında sanırım biz bu şeyi kullanabileceğiz gibi duruyor. Hani hangi theta değerinde e, sıkıntı var şeklinde.
Evet evet. Tam olarak söylemek istediğim şey benim de buydu.
Ha, okey. Yani biraz daha hani buradan debug tarafında hani o matrisin için, içerisinden i'inci elemana bakmak gibi bir şey olacak herhalde.
Teşekkürler.
Hani weight veya bias'a bakın gibi bir şey.
Aynen öyle. Ya da hepsini yazdır gerekiyorsa print et ya yazdır.
Hı.
Bak yani hani merak ediyorsan mesela nerede sıkıntı olduğunu göremiyorsun, yazdır. Bak hangi i değerinden nasıl sonuçlar gelmiş. Ona göre.
Ya bir threshold belirlenir. İşte e, mesela on üzeri eksi beşin üzerindekileri işte bana sparse matrix olarak verir. Sonra onun işte elemanını bulurum.
Ha, evet, evet.
Böyle bir şey de olur.
Tabii tabii aynen. Öyle de yapabilirsin. Okey.
Şimdi Implementation Notes diye bir şey paylaşmış. Ee, bize bazı tavsiyelerde bulunuyor Andrew Ng. Yani gradient check'i gördük ama e, nasıl uygularız? Birkaç şey öneriyor. E, diyor ki öncelikle bunu training yaparken kullanmayın. Sadece debug yaparken kullanın. E, bu aslında az önce bahsettiğimiz şeyden kaynaklanıyor yani. E, o yüzden debugging yaparken tek tek theta i'lere bakıp bizim aslında modelimiz doğru mu gidiyor? Yani gradientimiz zaten, amaç burada gradient check yapmak zaten. Yani doğru bir şekilde mi gidiyoruz ona bakmak. O yüzden bunu debugging yaparken kullanın. Yani training yaparken kullanmayın diyor. Ee, bir de mesela gradient'i düşürürken her tekrarda bunu check etmiyorsun. Ee, bir kere check edip kapatıp tekrar normal e, koduna dönüyorsun. Yani çünkü bu yavaş bir olay. Ee, o yüzden böyle yapın diyor. Ee, eğer gradient check'iniz başarısız olursa bu sefer de komponentlerine bakın ve hatayı bulmaya çalışın diyor. Yine debugging yani. Ee, şey diyor işte az önce konuştuğumuz aslında o da burada bunları anlatıyor. Theta i için i'nin farklı değerlerine bak diyor. Yani hangi i'de nasıl değerler alıyor theta. Ee, ona göre onun gerekiyorsa da diyor W'suna B'sine git. Onlara bak. Hani nerede sıkıntı var köküne kadar inmeye çalış gibi. Ee, bu şekilde bir şey, tracing yapıyor yani. Diğer bir nokta regularization'ı hatırlayın diyor. Ee, burada cost function J e, birden m'e kadar, şurada yazmamış ama i eşittir birden m'e kadar loss'ların toplamı artı lambda over işte iki m. E, bu regularization term. E, burada d theta J'in, e, J'in yani cost function'ın theta'ya göre gradient'i. E, bunu hatırlayın ve bu şekilde implement edin diyor. Şu term sanırım unutuluyor genelde. O yüzden bunu sık sık hatırlatmış. Regularization term'ı unutmayın. E, bu ifadeyi ekleyin. Yoksa hani cost function yanlış implement etmiş olursunuz diye regularization hatırlayın diyor. E, bir diğeri şey gradient check dropout'la çalışmaz diyor. E, o yüzden şey e, key probability burada sıfır yaparak bunu ayarlayabiliriz. Çünkü buradaki sebebi de şey dropout'ta her seferinde e, rastgele bazı hidden unitleri çıkartıyordum ya hani eliyorum, ortadan kaldırıyorum. E, bunu yaparken de cost function J'yi hesaplamamız e, çok kolay bir şey değil yani. Biraz zora giriyoruz orada. Bu yüzden ikisini birlikte çalıştırmak da zor diyor. E, o yüzden de Andrew Ng diyor ki dropout olmadan gradient kontrolünü yapın. Yani burada key probability bir yap. E, sonra gradient check yap. Sonra tekrar geri dön. Hani gradient check yaptıktan sonra tekrar normal koduna geri dön.
Son olarak da e, bu her zaman olmaz ama bazen diyor ki random initialization'da e, bu weight'ler ve bias'lar sıfıra yakın olduğunda şey gradient descent'in doğru olması imkansız değil diyor. Yani ama gradient descent uygularken e, weight'ler, bias'lar daha da büyüyorsa belki de bu şey olabilir. Backpropagation yazılımı sadece weight bias sıfıra yakınken doğrudur. O yüzden bu oluyordur. E, bunun için de diyor kullanabileceğimiz bir, bir yol e, random initialization yaparken gradient check yapmak. Andrew Ng ben bunu çok yapmıyorum diyor ama e, yani şey, eğer böyle bir şeye karşılaşıyorsanız bir süre train et. Böylece hani weight ile bias sıfırdan birazcık uzaklaşmak için zamanı olsun. Ondan sonra hani e, şey tekrar geri dön koduna yani. Bu şekilde yapabilirsin diyor.